Narin Güran kızımızın cinayetiyle ilgili süreç başladığı günden beri Konya Barosu ve Türkiye'deki bütün barolar bu sürece dahil oldular. İlk andan itibaren süreci hem baro olarak hem de baromuzun çok etkin bir şekilde süreçleri yöneten ve bu tür işlere, bu tür süreçlere dahil olan Kadın ve Çocuk Hakları Merkezimiz hemen bu olayın takipçisi olduk.
E, Başkanım, e, dört sanığa da cezalar verildi.
Evet.
E, Bu cezalar verildi ancak cinayetin kim tarafından işlendiği netlik kazanmadı. Bu konuda bir ön görünüz, bir düşünceniz var mı?
Yani şöyle genel bir değerlendirme yapmak gerekirse ceza hukukunun amacı suçla ilgili maddi gerçeğin gün yüzüne çıkarılması ve sorumluların hukuk önünde gerekli yaptırımlara maruz kalmasını aslında amaçlar. Tabii kamuoyunda bu davayla ilgili soruşturma süreçlerinin yeterince ve etkin yürütülmediğine ilişkin bir eleştiri var. Bu eleştirilerin bir kısmına ben de katılıyorum açıkçası ama ilk başta manipülatif bir süreç yürümüş. Yani çocuğun cinayete kurban gittiği değil de kaybolduğuna ilişkin bir algı yaratılmış. İşte bir takım ihbarlar yapılmış. Çocuğun şurada olduğuna, burada olduğuna, birileri tarafından kaçırıldığında. Tabii bu süreç çocuğun kaybolduğu gün, öldürüldüğü andan itibaren bir takım delillerin karartılması, yok edilmesi ve yargılamanın bu anlamda bir takım eksiklere sebep olması, yargılamanın bu anlamda neden olmuş. Açıkçası soruşturma sürecini daha aktif ve etkin yürütseydik bence bugün Narin kızımızın failinin kim olduğu net bir şekilde ve neden bu cinayetin ve nasıl işlendiğine ilişkin süreçleri bu denli tartışmıyor olurduk.
Şimdi başkanım, evet dört sanık hakim karşısına çıktı. Üçü aslında kamuoyu tarafından beklenilen cezayı aldı. Anne, amca ve ağabey Enes Güran. Fakat Nevzat Bahtiyar sadece dört yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı ve bu kamuoyunda bir tepki yarattı aslında. Çünkü e, şu açıdan söyleyenler var. Evet, itirafçı oldu ama jandarma e, ifadesini almak üzere götürdükten sonra itirafçı oldu. Ve dört yıl altı ay çok az e, bir hapis cezası olarak değerlendiriliyor Nevzat Bahtiyar için. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bu tür davaların yönlendirmesi kamuoyu tarafından yapılmaz. Bu tür davaları soruşturma aşaması, deliller, tanıklar ve maddi gerçeği bulmaya yönelik süreçlerin hukuki anlamda nasıl yürüteceği yönlendirir. Dolayısıyla evet, toplum belki bu suçtan dolayı ciddi bir infiale uğramış olabilir ama kimin ne kadar ceza alacağına toplum değil, kesinlikle yargı karar vermeli. Özellikle mahkeme tarafından Nevzat'a yöneltilen suçlamanın en üst haddinden bir ceza tertibini sağladığını düşündüğümüzde Nevzat açısından bir eksikliğin olmadığını düşünüyorum. Çünkü Nevzat'la ilgili suçlama zaten suç delillerini ortadan kaldırmak ya da gizlemek olduğu çok açıktı.
Başkanım, istinaf sürecinde sanıklardan biri suçu diyelim ki itiraf etti. Onun e, cezası düşer mi?
İstinaf sürecinde veya sonraki süreçlerde sanık olan kişilerin ifadelerini değiştirmesi, ondan sonra suçu üstlenmeleri gayet mümkün. Ama bunun bir etki, bir sonuç doğurabilmesi adına dosyadaki delillerle bu beyanların uyumlu olması gerekiyor. Dosyadaki somut olayla bu beyanların uyumlu olması gerekiyor. Ceza yargılamasında e, suçlanan kişinin e, suçu itiraf etmesi o kişinin suçlu olduğu anlamına gelmez. O kişinin cezalandırılması için de yeterli değildir. Dolayısıyla e, ceza yargılamasında maddi gerçeğin e, yargılamayı yapan makamlar tarafından ortaya net bir şekilde çıkartılması gerekiyor. Yani suç e, isnadında bulunan kişinin ben bu suçu işledim demesi yeterli değil.
Ee, Emekli Cinayet Büro Amiri Savaş e, Kurtbaba katıldığı programlarda şöyle bir deyimde bulunuyordu hep. İlk araştırıldığı zamanlardan bile kriminal çalışma yapılmalıydı ama oldukça geç yapıldı vesaire gibi de deyimlerde bulundu. Peki siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce araştırmalar yeterli miydi veya iddianamede işte şu da yer alsaydı vesaire gibisinden daha iyi olurdu çözülmesi vesaire dediğiniz bir nüans var mı acaba?
Evet. Şimdi ceza yargılamasında soruşturma süreçleri kolluk ve savcılık aşamasından oluşur. Daha sonra davaya döndüğünde ise kovuşturma aşaması dediğimiz mahkeme aşaması gerçekleşir. Genel anlamda kamuoyunda bu cinayete ilişkin soruşturmanın hem kolluk hem de sonrasında savcılık aşamasından yeterli ve etkin yürütülmediğine ilişkin bir eleştiri var açıkçası. Bunun şüpheleri de var tabii ki. Ama sonrasında hem savcılık hem mahkeme gerçekten çok titiz bir çalışma yürütüp dosyaya çok ciddi bir şekilde hazırlanmışlar. Özellikle dosyanın savcısı hanımefendinin bu konuda çok yetkin olduğunu gördüm. Mahkeme de öyleydi aslında. Ama dediğim gibi hem yargılama yapılırken hem savcılık hem de mahkeme kendisine sunulanla yetinmek zorundadır. Kendisine verilenle yetinmek zorundadır.
Kasım ayı ve Aralık ayındaki duruşmalara katıldınız.
Evet.
Sanıkların ifadelerini de dinleme fırsatı buldunuz. Bu konuda sanıkların ifadelerini çelişki bakımından nasıl buldunuz?
Narin kızımızın kaybolduğu günden cesedinin bulunduğu güne kadar on dokuz gün süre içerisinde defalarca ailenin toplantı yaptığı, bir araya geldiği ve olumsuz bir durumda nasıl davranılması gerektiğine ilişkin bir ön hazırlık içinde oldukları düşüncesine kapıldım. Bu benim düşüncem. Tabii ki kamuoyu da bunu tartışıyor. O nedenle ifadeleri, sanıkların ifadeleri çelişkili olmakla beraber taban tabana zıt çelişkiler içermiyordu. Ama çoğunlukla Çapraz sorguda sıkıştıklarında bilmiyorum, hatırlamıyorum, görmedim şeklinde bir beyanda bulundular.
Bir başka konuda içimizi dağlayan bir konu da Rojin, Rojin'in davası daha doğrusu.
Evet.
Şimdi Rojin Kabaiş davasıyla ilgili on baro tarafından kısıtlılık kararının kaldırılmasına ilişkin bir talep oldu. Çünkü diyorlar ki e, delillerin değerlendirilmesini zorlaştıran en önemli husus aslında bir yerde.
Evet.
Elimizde bir delil var ama diğerlerini bilmediğimizden dolayı bir karara varamıyoruz. Sizce bu tür davalarda hani kısıtlılık kararı kaldırılmalı mı?
Somut olayın içeriğinde eğer bir faille ilgili bir şüphe ya da bir takım delillerin ortadan kaldırılmasına ilişkin bir şüphe ya da bir tedirginlik varsa faile ulaşmak, delillere ulaşmak açısından çok uzun sürmemek kaydıyla ve istisnai olmak şartıyla kısıtlılık kararı verilebilir. Rojin Kabaş davasında verilen kısıtlılık kararının hangi gerekçeyle verildiğini bilmiyorum açıkçası ama fakat Türkiye kamuoyuna mal olmuş bir olayla ilgili kısıtlılık kararı verilmesinin altında muhakkak gerekli ve gerçekçi nedenler olduğunu düşünüyorum.
Peki e, Narin olayında kısıtlı kararı olabilir miydi sizce ya da biraz daha uzun? Çünkü geldi ama çok kısıtlı geldi. RTÜK yayın yasağı falan veriyordu ama bu kadar uzun süreli olmuyordu.
Evet.
Narin olayında aynı şey olabilir miydi?
Kızımız kaybolduktan sonra cesedi bulununcaya kadar on dokuz gün geçti. Eğer e, soruşturma aşamasında bir kısıtlılık kararı verilseydi, demin mesela eleştirdiniz, belki kamuoyu eleştiriyor kısıtlılık kararını ama bazen kısıtlılık kararı gerçek faile, faillere ve delillere ulaşmak açısından çok önemli. E, soruşturma aşamasının kamuoyuna açık ve herkesin e, neredeyse her anın, her dakikasını takip ettiği bir soruşturmada failler kendilerini e, hem de delilleri gizleyebilirler. Bence e, Rojin davası gibi belki de Narin davasında ilk günlerinde çok istisnai ve çok uzun süreli olmamak şartıyla bir kısıtlılık kararı verilmiş olsaydı belki bugün çok daha net delillerle bir hüküm tesisine ne tanık olmuş olurduk.
İnsanların merak ettiği şu, e, niçin öldürüldüğü ortada değil ve kim tarafından? Peki bu, bu şekilde kapanabilir mi? Yani biz bekleyelim mi acaba fail kim diye, yoksa bu şekilde kapanacak mı dava?
Tabii yargılama süreci henüz bitmedi, devam ediyor. Bir istinaf süreci, belki ondan sonra bir temyiz süreci olacak. Bu aşamalarda bir takım delillerin ortaya çıkması, maddi gerçeğin ortaya çıkması, birilerinin dosyadaki maddi gerçeklikle örtüşen ifadeler vermesi süreci değiştirebilir açıkçası.